Şimdi anneleri doğurdu. Hiç süt yok. <laughs> 3 günlük doğdu, hiç anasına gram süt yok.
Biberonla vereyim.
Müşterisi çıktı, şimdi annesine süt yok diye vermedik.
Sütle besliyorsunuz.
Evet. İnek sütü.
İnek sütü.
Evet. Annesine süt olmadı hiç.
Kaç günlükler?
Bunlar 3 günlük.
Ne kadar da tatlı. <laughs> Al al.
Yani maceramız bir taneyle başlamıştı. Öyle.
Nereye? Nereye?
Dur.
Mustafa Uçar, doğma büyüme Malatyalıyız.
Evet.
Biz dededen atadan zaten bu işi yapıyorduk.
Efendim?
Eskiden beri Yama Dağı'na giderdik. Koyunculuk yapıyorduk daha doğrusu. Keçi de var. Şu anda da keçiye devam ettik. Rabia için bir keçi aldık. Bir tane memesi sakattı zaten. Getirdik. Şansımıza 300 doğurdu. O 300'den öyle çoğalttık yani.
Hep de ona
Belki 100'e aşkın sayıya ulaştık. Biz bir kısmını sattık. Büyük başa döndük. Eskiden de büyük başımız vardı. Şu an yine 30-40 tane var. İşte erkeklere adaklık olarak veriyoruz. Bunlar çok karışık bir cins yani, böyle Hatay Kırıkhan, Saanen ve yerli keçilerden melezlediğimiz bir tür çaprazlama.
Kız sen acısın.
200, 300, daha iyi bakarsan 400'e kadar doğum yapıyor. Güzel bakarsan yani. Şu an bu doğum yaptı. Erken doğum olduğu için annesinden süt falan hiç olmadı. Biz bunu ineklerden sağıp veriyoruz. İneğin sütü keçiye oluyor, keçinin sütü buzağıya olmuyor. Bunu bilsinler. İnek sütüyle çok güzel besleniyor.
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
Yaklaşık 15 yıldan fazladır sadece keçi işini yapıyoruz yani. Diğer hayvan işini yapıyorduk da.
Evet.
Keçi serüveni bir taneyle başladı.
Sen hep keçiden koyundan <laughs>
Öyle çoğalttık. Şu anda iki tanesi doğum yaptı. Diğerleri gebe zaten. İşte bu ağır gebe. Bugün yarın. İnşallah o da doğum yapar. Böyle hayatımızı sürdürüyoruz. Ama şu anda depremden dolayı yani biz arkadaşlarımızı kaybettik. Gerçekten yani üzgünüz. Öyle gülmek istiyoruz ama beraber oturup kalktığımız, yediğimiz, içtiğimiz, top koşturduğumuz arkadaşlarımızı enkazda kendimiz çıkarttık. Çok üzücü. Aynı aileden 7 kişi, diğer aileden 5 kişi bu köyde. Bunun için gayet üzgünüz.
6 tane çocuğum var. 5 kız, bir oğlan. Çocuklarımın hepsi öğrenci, okuyorlar. İşte böyle uğraşıyoruz yani.
Evet.
Yani
Seviyor musunuz?
sevmese yapamazsın zaten.
Hayvanları çok seviyoruz. Çok seviyoruz hayvanları. Yani her zaman içindeyiz. Seviyoruz.
Evet.
Öyle yani.
Yani bir çocuğunuz gibi bakıyorsunuz.
Aynen öyle.
Çocuğumuzdan
İnan ki bunlara zaman ayırdığım kadar çocuklarıma ayırmıyorum.
çünkü çocuklar seviyor. Çocuklar sevdiği için biz de seviyoruz ama çocukların sevdiğine biz daha iyi bakıyoruz yani. Öyle bunlar da
Yani seviyoruz. Ben tehlikeci çok <laughs> seviyorum.
çok da
Evet.
Çok iyi. Seviyoruz. İşte uğraşıyoruz.
keçi çok eti, sütü çok şifalı. Fincanla mercan.
Bu mercan.
Bu da fincan.
O da fincan.
Neden fincanla mercan koydunuz?
Bilmem.
Birbirine yakın işte öyle.
<laughs> İkizler.
<laughs> İkizler zaten evet.
Evet.
Annesi zayıf olduğu halde yine de ikiz doğum yaptı.
Kaç günlük?
3.
3
3 günlük.
Hı hı.
bugün 3 gün. Tam bu saatlerde doğum yapmıştı zaten 3 gün oldu işte.
Uy uy.